Merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle 14 Şubat Sevgililer Gününüzü kutlarız. Umarım iyi bir çekim yaptık. Arkadaşlar sağ olsun. Şimdiden başarılar diliyoruz kendimize. Öyle işte.
Sensizliğimin son günündü, nedense ayrılık bizimle öldü. Aşkım Türk ellerinde, bak yine sensiz eller çok ama üşüdü. Duygularıma bir hançer vurdun, kalbimi yerden yerlere vurdun. Sahip çıkan da olmadı sevgilim, 4 Nisan'da kan kuzdurdun. Yalan bir aşkın içinde kaybolan yılları aradım durdum nedense. Olur da bir gün denk düşersek, of boş versene be. Ben yazdım ağladım durdum, çok koydu lan senin yokluğun. Gözlerimi kapatabilsem bile ben seni sensizken de evet yoktum. Anladım, durdum. Kalbini kalbimde sorguladım. Yalnız bir kafayı yaşarken ben seni kalbimde ağırladım. Yazılan hayallerim vardı evet, onları da kurşun saydırdım. Ölümcesine ağlarken ben gözlerim soldu, hani neredesin sen? Geceler bak yine zindan oldu. Karardı günler bir gülüp soldu. Sonbahar içinde kaybolan aşkın 14 Şubat bugün kafam çok şaşkın. Canımı canına kefen olarak aldım. Bugün de isyanı yine yazdırdım. Ölümsüz aşkın hayatını bugün de tarifiyle sen canlandırdın. Aşkta kaybeden kumarda kazanır. Kumarı bilmem ama yüküm de çok ağır. Sanırım bu bir rüya aklımda kalır. Annem derin uykudan uyandı. Ara ve de bul hadi beni de. Aşkımı kârım olmadı bu aşkta zararım. Bak yine kendimle baş başayım. Senin adı gül biraz adını da andı. Etrafımda dolanan dostlar şerefsizce bak sırttan vurdular. Bir kahpe için yıkılan hayaller, dostları bile onun için terk ettiler. Sevmediler bir gün olsa bile, menfaat olmuş lan bak dünya. İnsanlar yalan dolan be usta. Kaçıncı gözyaşım biri beni anlasa. Kafamda milyonlarca soru işareti, hiçbir anlam veremedim ben. Duygularım bak hep yekten, seni canımdan evet ben çok severken. Geç olmadı sen gittin erkenden, gözyaşlarım silmedi sen giderken. Umutlarım vardı çok geç ama elveda demeni bile ben çok özledim. Elveda demeni bile ben çok özledim. Yakamoz 2013 Evin Time Records. Şu anlık mekan baba.
Station 4 Baykuş Bozkurt. Sonsuz saygılar.